Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gür Game kanalında yepyeni bir pes iki bin yirmi mobil videosuna daha hoş geldiniz demek istiyorum. Arkadaşlar videoya giriş yapmadan önce sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi eFootball Lig kampanyasından yüz myClub parası kazandım. Ee, bazı arkadaşlarımız üç yüz kazanmış, bazılarımız yüz kazanmış. Bunun sebebi e, Nantes e, Barcelona maçını oylamasından dolayı e, Nantes kaybettiği için yüz myClub parası kazandık. Barcelona'yı seçmiş olsaydık üç yüz myClub parası alacaktık. Bunları toplayalım. Ondan sonra sizlere oyuna gelen etkinlikten efsane bir etkinlik geldi. Ondan bahsetmek istiyorum kısaca. yirmi beşinci yıla özel şöyle göstereyim. İkinci tur etkinliği geliyor Temmuz ayının ayında yirmi beşinci yılı kutlamaya hazırlanıyor diyor. Günlük yüz myClub parası verecek arkadaşlar. Bu etkinlik pazartesi gününden itibaren başlayacak. Kampanya dönemi aşağıda yazıyor zaten. yüz myClub parası vermeye başlayacak ve bu etkinlik iki hafta boyunca devam edecek arkadaşlar. Toplamda bin dört yüz adet myClub parası kazanmış olacağız. Ee, gerçekten çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Sonunda hani bizim isteklerimiz doğrultusunda e, gelen bir etkinlik galiba, bilmiyorum. Hani herkes çünkü bu şikayetçiydi, etkinlik yok, etkinlik yok diye. Ee, böyle güzel olmuş bin dört yüz myClub parası. Bize böyle şeylerle gelsin Konami. Ee, özel temsilci geliyor. Black Ball, Black Ball e, siyah top çevirmesi gelecek. Her, herhalde bir maç atacağız. Ona nazaran siyah top çevirmesi verecek. İki kat myClub ödülü veriyor arkadaşlar. Önemli yerlerden bir tanesi de bu. Ee, bu myClub parası, iki kat myClub parası. Bu da pazartesi günü başlamak başlayacak. Ve oynadığımız her maçta atıyorum, örnek veriyorum, yirmi mi uzmanlık seviyesinde yirmi mi aldık belirli bir puanda, kırk alacağız. Ee, en son altmış alıyorduk. Onu yüz yirmi olarak düşünün. Toplamda yine bir maçtan biz üç yüze yakın bir myClub parası alacağız. iki yüz üç yüze yakın bir myClub parası alacağız arkadaşlar. Ee, bu, bu etkinlik de dediğim gibi iki hafta sürecek. Pardon, on gün sürecek bu iki kat myClub parası. Bakayım. yirmi yedisinde başlıyor. Yok, iki hafta sürecek. O da iki hafta sürecekmiş. Aynen. Özel antrenör bolluğu etkinliği geliyor. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Antrenörlerinizi kasıyorsunuz. Ee, iki kat G P etkinliği geliyor. yirmi beş bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin, yani toplamda yetmiş beş bin veriyordu. Yani yüz elli bin, yüz altmış bin arası bir etkinlik puanı gelecek bizler arkadaşlar. Gerçekten bu da çok güzel. E, G P gelecek. Bu da güzel. Yani sonuç olarak bizlere gerçekten muazzam derecede e, bir etkinlik sundu. Gerçekten myClub parasına doğacağız. Böyle bir etkinliği ben daha öncesinde böyle bu oyuna geldiğini görmedim arkadaşlar. Böyle bir etkinlik gelmedi daha öncesinde. Ve ilk defa geldiğini hani biliyorum. Benim söyleyeceklerim bunlar. Gelen Perşembe günü bugün yani. Gelen top çevirmelere de bakalım neler gelmiş. Sizlerle beraber girip bakıyorum. Evet, e, ikonikler gelmiş. Batista var.
Başka Cafu var. Gerçekten güzel. Yani bayağı da var gibi aslında. yüz yedide dört. Yani Barcelona'dan daha fazla şansımız, en azından bir tane efsane bulma şansımız. Ben sizlerle beraber bir tane iki tane çevirmek istiyorum. Nasıl olsa MyClub etkinliği gelecek arkadaşlar. Ee, şuradan anlaş diyelim. Bakalım kim geliyor. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? İtalya. Ya zaten İtalya'ya gideceğiz. Nereye gideceğiz başka? Evet, beyaz top, gümüş top geldi. Cengiz değil mi o? Cengiz Ünder geldi yanlış görmediysem. Aynen öyle, Cengiz Ünder geldi. Zaten vardı. Milli takım kadrosu oluşturuyorum arkadaşlar bu arada. Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu daha gelebilir sizler için. Bir tane daha çevirmek istiyorum arkadaşlar Cengiz geldiğine göre. Ee, bu konu hakkında, etkinlik hakkında aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlar kısmına yazın lütfen arkadaşlar. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum yorumlarınıza. üç tane çevireceğim arkadaşlar. İkinciyi çevirdim. Bakalım kim geldi. Ee, Muru geldi. Geç. Sonuncuyu da çevirelim yavaşça. Şöyle çevirdim. Anlaş dedim. Ee, bir tane siyah gelsin bari ya. Siyah bir tane top ver. üç yüz myclub parası harcadığımıza değsin. Altın geldi. Yavaştan yükseliyor mu? Ee, kim bu? Şöyle bakalım hızlıca. Yani Napoli'nin sağ açık geldi. Sonuncu içe. Ya bu illet bir şey ya. Başladığın zaman duramıyorsun. Sürekli çevirmek istiyorsun. Sürekli çevirmek istiyorsun. Ya İnşallah bir tane ikonik buluruz ya da siyah top. Hani ikoniyle geçtim, bir tane siyah top bulsak yeterli benim için. Yani bu da geldi, yine gümüş top geldi. Sonuncuyu çevireceğim, Lukaku. Sonuncuyu da çevireceğim. Nasıl olsa MyClub paralarımız gelecek diyerekten çevirdim arkadaşlar. Bütün beş yüz beş tane falan çevirdik herhalde. Bakalım İtalya'da altın geldi. Yine hiçbir tane bile siyah bulamadık. Pişmanlıktır arkadaşlar. Çevirmeyin. Cidden pişmanlıktır. Şu kadar siyah topun içinde sen git bana hep gümüş top ver ya. Olacak iş değil. Neyse, sağlık olsun. Ee, doyacağız zaten MyClub parasına. Bizim için problem değil. Ee, evet arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi kafanıza takılan bir yer olursa e, yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiği kadar e, bilgi vermeye çalışıyorum. Bu arada destek olmak adına kanala abone olursanız çok e, mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.